Merhaba, ben Arda Yılmaz. İstanbul Aydın Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün size Veri Madenciliği ve İş Zekası dersimin final projesini sunacağım. Öncelikle makalemize başlayalım. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi makalemizin adı Prediction of Students' Final Project Values Based on Errors in Scientific Writing Using Data Mining Classification Algorithm. Yani Türkçesini söyleyecek olursam, bilimsel yazımdaki hatalara dayalı olarak öğrencilerin bitirme projesi notlarının veri madenciliği sınıflandırma algoritmaları ile tahminidir. Şimdi size projemizin amacı ve hedeflerinden bahsedeceğim. Amacı, öğrencilerin bilimsel yazım hatalarına ve geçmiş ders başarılarına bakarak bitirme projelerinin başarı düzeylerini önceden tahmin etmektir. Böylece hem öğrencilerin eksik yönlerini erkenden belirlemek hem de danışman öğretim üyelerinin öğrencilere daha verimli geri bildirim sağlamasını hedeflemekteyiz. Hedeflerimiz ise şunlardır. Öğrencilerin yazım hatalarına göre akademik başarılarını sınıflandırmak, farklı veri madenciliği algoritmalarını kullanarak sınıflandırma performanslarını karşılaştırmak, en doğru tahmini sağlayan algoritmayı belirlemek ve son olarak sonuçları farklı metriklerle analiz etmek. Şimdi size projemizde kullandığımız metodoloji kısmından, yani kullanılan yöntem ve algoritmalardan bahsedeceğim. Bundan bahsederken de kendi almış olduğum notlardan kullanacağım. İlk kısmımız veri toplama ve hazırlama. Öncelikle veri setimiz için üç yıl boyunca bilgisayar bilimleri bölümünden yedi yüz elli öğrencinin verilerini topladık. Ee, şurada bahsetmek istediğim bir nokta var. Ben bu veri setinin kaynağını tam olarak bulamadığım için kendi örnek veri setimi kullandım. Bu yüzden almış olduğum notlardaki sonuçlar ile kendi almış olduğum sonuçlar arasında farklılıklar var. Şimdi devam edelim. İkinci kısımda eksik hatalı olan verileri sildiğimizde elimizde altı yüz doksan dokuz öğrencinin verisi kalıyor. Kullanılan özellikler, yani bağımsız değişkenler beş tane var. Algoritma dersi harf notu A, B, C, D, E olmak üzere beş tane. Algoritma dersini tekrar edip etmediği ve sistem yönetimi dersi, yazılım geliştirme dersi ve proje yönetimi dersi olarak üç tane daha bağımsız değişkenimiz bulunmakta. Bizim burada asıl hedeflediğimiz değişken ise F P, yani final proje notumuz. Bu projede kullandığımız üç tane algoritma var. İlki I D üç. Biraz bilgi verecek olursam, bilgi kazancı kullanılarak en iyi bölünme noktalarını seçen bir algoritmadır. İkinci kısımda ise CHAID, yani istatistik, istatistiksel tabanlı karar ağacı algoritmasıdır. Veriyi bölmek için ki kare testi kullanır, daha geniş bölünmeler ve çok değerli öz niteliklerle daha doğal ağaç yapısı kurar. Üçüncü sırada ise Naive Bayes, olasılıksal sınıflandırma algoritmasıdır. Bayes teoremini temel alır, her öz nitelik sınıf etiketinden bağımsız varsayılır. Ve son olarak performans metriklerimizden bahsedersek, accuracy yani doğruluk oranı, confusion matrix, karmaşıklık matrisi ve R O C A U C olmak üzere üç tane de metriğimiz bulunmaktadır. Şimdi size kodlarımı anlatırken bir yandan da uygulamalı bir şekilde çalışıp çalışmadığını göstereceğim. E, kodlarımızı Python üzerinden yazıyoruz. Toplamda altı tane kod bloğumuz bulunmakta. İlk üçü Algoritmalarımızın doğru çalışması için temel hazırlıklarımızdır. İlk kod bloğundan başlayalım. Öncelikle gerekli kütüphanelerimizi import ettikten sonra veri üretimi, söylediğim gibi kendi veri setimi kullandığım için veri üretimi kısmımızı giriyoruz. yedi yüz kişilik e, ders notları A, B, C, D olmak üzere ve repeats, yani derslerden tekrar edip etmediği konusunda verilerimizi girdik. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi öğrencilerimizin aldığı notların harf notuna denk geldiği kısmı giriyoruz. A'ya beş, B'ye dört, C'ye üç, D'ye iki ve E'ye bir. Görmüş olduğunuz gibi eğer öğrencinin notu dört nokta iki ve üzeri ise A alıyor. Öğrencinin notu iki nokta altı ve üzeri ise B alıyor. Geri kalan seçenekler için ise öğrencimiz C notunu alıyor. Şimdi ikinci bloğumuza gelecek olursak zaten burada da görmüş olduğunuz gibi notlarımı almışım ön işleme diye. Burada önemli olan şey ordinal encoder. Bunun sebebi verilerimiz kategorik olduğu için ordinal encoder ile sayılara çeviriyoruz ve işlemimizi daha rahat uyguluyoruz. Üçüncü kısımda görmüş olduğunuz gibi R O C için, yani R O C metriğimiz için Y testi binarize ediyoruz. Şöyle açıklayayım. Train test split ile veriyi eğitim ve test seti olarak ikiye ayırıyoruz. Yani Y test için ikililik oluşturuyoruz. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi geriye kalan üç kod bloğumuzda kullanmış olduğumuz algoritmaların çalışması için yazılmış olan kodlardır. İlk sırada Naive Bayes yer alıyor. Veri setimiz üzerinde Naive Bayes'i çalıştırdığımız zaman görmüş olduğunuz gibi doğruluk oranımız yüzde seksen altı nokta on dokuz. Accuracy'den başladığım için ilk önce accuracy'yi tanımlamam gerekir. Accuracy dediğimiz şey toplam doğru tahminlerin tüm tahminlere oranıdır. Yani burada da görmüş olduğunuz gibi yüzde seksen altı nokta on dokuz. Şimdi sırasıyla A, B ve C sınıfları için Precision, Recall, F bir Score ve Support değerlerini açıklayacağım. Precision modelimiz, Precision metriğimiz modelin A sınıfı için yaptığı tahminlerin yüzde kaçı gerçekten A sınıfı olduğunu bize söylüyor. Burada görmüş olduğunuz gibi A sınıfı için Naive Bayes'de bir nokta sıfır çıkmış. Yani A sınıfı için yüzde yüz. Şimdi sırada Recall metriğimizden bahsedecek olursam, gerçekte A sınıfı olanların ne kadarını doğru yakaladık anlamına geliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta yirmi üç çok düşük bir olay, çok düşük bir oran. F bir score ise Precision ve Recall'un dengelenmiş halidir. Özellikle sınıf dengesizliği varsa önemlidir. Tekrardan görmüş olduğunuz gibi oranımız sıfır nokta otuz yedidir. Gerçekten düşük bir oran. Support metriğimiz ise o sınıfa ait, yani A sınıfına ait test verisi sayısını bize ifade eder. Burada görmüş olduğunuz gibi yirmi iki. Aynı şeyleri diğer sınıflar için de yapalım. Görmüş olduğunuz gibi B sınıfı için yapılan tahminlerin yüzde seksen beşi B sınıfıymış.
Recall oranımız ise bir. Yani yüzde yüz. Hepsini doğru yakalamışız. F bir skorumuz ise tekrardan dediğim gibi Precision ve Recall'un dengelenmiş halidir. Oranımız gayet yüksek. Son olarak Support ise B sınıfına ait test veri sayısı yüz altmış iki. C'yi anlatmaya gerek yok. İlk ikisini anlattığım için. Şimdi diğer metriklerimize geçelim. Accuracy'yi zaten en başta anlattığım için anlatmıyorum bir daha. Makro A V G her sınıfın ayrı ayrı başarısının ortalamasını bize açıklar. Weighted A V G ise sınıfların veri setindeki oranlarına göre ağırlıklı ortalama başarısını bize burada vermiş bulunmakta. Ve son olarak Naive Bayes R O C A U C metriğimizi açıklıyorum. R O C A U C dediğimiz şey kısaca modelin sınıflar arasında ayırt etme başarısıdır. Ne kadar çok bire yakınsa o kadar çok yüksek başarı gösterir. İkinci sırada görmüş olduğunuz gibi CHAID modelimiz yer alıyor. CHAID modelimizin accuracy yani doğruluk oranı yüzde doksan altı nokta altmış altı, çok yüksek bir oran. Tekrardan A sınıfını açıklayayım. A sınıfı için precision sıfır nokta doksan altı gelmiş. Yani CHAID modelimizin A sınıfı için yap, A sınıfı için yaptığı tahminlerin yüzde kaçı? Yüzde sıfır nokta doksan altısı doğru. Burada doğrudan kastım ise CHAID modelimiz için precision metriğimiz yüzde sıfır nokta doksan altı için A sınıfı. Recall değerimize gelirsek CHAID algoritması için recall değerimiz bir nokta sıfır. Yani A sınıfı olanların yüzde yüzünü doğru yakaladık. F bir skorumuz ise tekrardan precision ve recall'un dengelenmiş halidir. Sınıf dengesizliği varsa önemlidir. Support ise A sınıfımıza ait veri sayısı. Görmüş olduğunuz gibi yirmi iki. Görmüş olduğunuz gibi bütün metriklerimizin oranları burada. CHAID algoritmamızın ise R O C A U C metriğinin vermiş olduğu oran sıfır nokta doksan altı yirmi altı. Üçüncü algoritmamıza geçiyoruz. I D üç modeli. Görmüş olduğunuz gibi doğruluk oranı doksan altı nokta on dokuz. Diğer, diğer metrikleri uzun uzun açıklamayacağım bir daha. Ve son olarak görmüş olduğunuz gibi R O C A U C metriğimizin oranı sıfır nokta doksan altı sıfır yedi. Doğruluk oranlarına bakarak en yüksek doğruluk oranımızın CHAID modelinde olduğunu görüyorsunuz. En yüksek performansı gösterecek algoritmamız ise Naive Bayes'tir. Buradaki R O C A U C değerinden bunu anlayabiliyoruz. üç arasındaki en yükseği budur. Kodlarımızın hepsini teker teker çalıştırdığımızda görmüş olduğunuz gibi kodlarımızda hiçbir hata bulunmuyor. Zaten sunumdan önce de tekrar çalıştırmıştım. Şimdi sırada tekrardan kendi verilerimden size kullandığımız algoritmalar için Confusion Matrix'lerimizi göstereceğim. Confusion Matrix'lerimizi göstermeden önce size kısa bir açıklayayım. Confusion Matrix hangi sınıfın ne kadar doğru ya da yanlış tahmin edildiğini gösteren tablolardır. Burada da görmüş olduğunuz gibi projemizde kullandığımız üç algoritmanın Test sonuçları ve Confusion Matrix'leri yer almaktadır. CHAID algoritmamız ve son olarak I D üç algoritmamız. Şimdi size hangi algoritmanın overfitting ya da underfitting olduğunu açıklayacağım. İlk sırada Naive Bayes'den başlayalım. Naive Bayes, gördüğünüz üzere doğruluk sonuçlarından anlayacağınız üzere sınıflar arası dengeyi çok kuramamış. A sınıfında çok düşük bir performans sergiliyor. Özellikle precision ve recall değerleri arasındaki farklar da çok yüksek. Bu yüzden sonucumuz underfitting eğilimindedir. İkinci sırada CHAID algoritmamız yer alıyor. Gördüğünüz gibi yine test sonuçlarından tüm sınıflarda yüksek başarı, bu yüzden eğitim setine fazla uyum sağlamış olabilir. Bu kadar yüksek doğruluk oranı ve düşük hata verdiği için sonucumuz overfitting eğiliminde olabilir. Ve son olarak I D üç algoritmamız. Gördüğünüz gibi CHAID ile arasında çok bir farkı yok. Bu yüzden I D üç algoritmamız içinde sonucumuz hafif overfitting eğilimindedir. Sunumum bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.